İlçe Emniyet Müdürü Ferdi Gül Sayın Kaymakam, hoş geldiniz.
Üsteğmen Mehmet Özbek, İlçe Jandarma Komutanı. Sağ ol. Asteğmen Nusret Yıldız, Pazar Asker Şube Başkanı.
Sağ olun. Yerbaşı Mustafa Sancı, 2. Muhafaza Komutanlığı Vekili. Şu anda
İlçe Sağlık Müdürü Doktor Emine Özbek. Koçgar Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Mesai Can.
Aydın İlçe Müdürü Vekili. Tarım Orman Murat Halkaya geçiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Günaydın.
Polis memuru Kürşat.
Merhaba. Pazar Kaymakamı Hamza İnam. Dördüncü görevimiz burası. Doğu görevinden sonra güzel bir yere geldiğimizi düşünüyorum şahsen. Güzel bir iklim, güzel insanların olduğunu biliyoruz. İnşallah da burada uzun bir süre kalacağız diye düşünüyoruz. Elimizden geldiğince de ilçemize görev yaptığım süre boyunca insanlarımızla görüşüp, konuşup, istişare edip ilçemizin, köylerimizin ihtiyacı neyse elimizden geldiğince onları gidermeye çalışacağız. İnşallah hayırlı bir şey olur diyelim.